Evet arkadaşlar, Paşa Bey ve koyunlarla tanışıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şşt Paşa. Oğlum onları koruyacaksın sen, saldırmayacaksın. Aslında arkadaşlar koyunlar Paşa'ya ee, dostça yaklaştılar ama Paşa biraz genç olduğu için korktu mu diyeyim artık, kendisini savunmak mı istedi diyeyim. Koyunlarımıza saldırmaya kalktı. Ama alışır yakında. Şöyle bir tatlı koyunlarımız var. Bunları çok seviyorum. Gel buraya. Gel sen de gel. Bunlar çok... Sen niye koyunlara saldırıyorsun? Ha? Niye yaramazsın sen bu kadar? Arkadaşlar çok e, genç olduğu için var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama Paşa şu an onlara bir kitlendi. Paşa gel buraya. Oğlum onlar da senin cinsinden. Onlar da senin cinsinden. Sen niye tutup da onlara saldırıyorsun? Kuyruk büküyorsun, daha küçücüksün sen hem ya. Dur. Sen daha küçücüksün ya. Sen ama sen var ya sen bak sen. Sen sen. <laughs> Sen var ya sen. Yat. Oğlum bak ısırmaya kalkma, daha ufacık dişlerim var. Acıtmıyor ama elbiseleri deliyor. <laughs> Şerefsiz seni. Dur, tut oğlum. Paşa. Paşa gel buraya paşa. Evlat. Kim var oğlum orada? Kim var oğlum orada? Kim var oğlum orada? Kim var? Kim var aslanım? Kim var? İşte kim var? Bak ısırmaya kalkma, kızdırıyorsun beni ha. Arkadaşlar konu neydi, ne oldu, ne diyeceğimi de unutturdu bu paşa bana. Video çekiyoruz işte arkadaşlar, konu yok. Vardı, unutturdu paşa bize. Videomuzun başlığı paşa, paşa yine de ama işte görüyorsunuz. Paşa buraya gel. Paşa buraya gel. Paşa. Yakaladım. Seni ben böyle yakaladım ama. Hı? Hı, şerefsiz seni. Bak. <laughs> Paşa. Oğlum sen ne zaman uslu olacaksın oğlum? Sen ne zaman uslu olacaksın ha? Sen ne zaman uslu olacaksın? E paşa. <laughs> Sen ne zaman uslu olacaksın oğlum? <laughs> Yat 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 yok. Yat.